Merhabalar, bugün Reklam Kurulu kararlarından üçüncü kararımızı inceleyeceğiz. Ee, şimdi önceki iki kararda aslında işletmelerin internet üzerinden sattıkları ürünlere ilişkin olarak nasıl reklam yaptığını, e, hangi beyanlarda bulunduğunu ya da nasıl ticari uygulamalara başvurduğunu e, ve bunların nasıl hukuka aykırı hale geldiğini aslında incelemiş olduk. Şimdi bugün ele alacağımız kararda daha farklı bir husus var. O da şöyle, işletme ile tüketici arasındaki kurulan hukuki ilişki her zaman bir ürünün, malın e, satımına ilişkin olmayabilir. Bu bazen bir hizmet, bir içeriğe erişim, bir yazılıma erişim e, gibi hususlar olabilir. Böyle bir durumda da aslında nasıl bir ihlal kararı karşımıza çıkıyor? Bunu biraz incelemiş olacağız. Şimdi özellikle de Covid pandemi dönemiyle beraber hayatımıza bir dijital yayın platformu gibi bir kavram girdi. Aslında bu dijital yayın platformu dediğimiz husus e, Subscription Video on Demand olarak e, adlandırdığımız, Türkçe'ye de üyelik tabanlı dijital platform, abonelik tabanlı dijital platform e, ya da bazen karşımıza seçizli olarak da gelebiliyor. Seçizli olarak gördüğümüz e, platformlar. Ben videonun devamında platform olarak adlandıracağım daha kolay izah edebilmek için. Ama burada aslında anlamamız gereken husus üyelik tabanlı dijital platform. E, peki burada nasıl bir ilişki kuruluyor tüketici ile işletme arasında? Şöyle ki e, aylık ya da yıllık periyotlarla siz aslında bir üyelik sistemi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Bir paket satın almış oluyorsunuz. Bunun karşılığında da platformda yer alan dizi, televizyon programı, sinema eseri gibi içeriklere ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bunu platform sıfırdan da e, yaratabilir ama hali hazırda yaratılmış olan aslında içeriği de size sunabilir. E, peki pandemi dönemiyle beraber e, aslında dijital platformların, platformların yaygınlaştığını ve hayatımıza artık bir kültür olarak dahil olduğunu söyleyebiliriz. E, tabii bu yaygınlaşmaya başladıkça da uluslararası ölçekte yer alan platformlardan ziyade artık ulusal, yerel platformlarla çıkmaya başladı ve daha kuvvetli bir ım, rekabet ortamı oluşmuş oldu. Haliyle de bu platformların işletmeleri arasında da daha fazla tüketiciye ulaşma, daha fazla hukuki ilişki kurma, daha fazla hizmet satımının gerçekleşmesi e, hali yaşanıyor. Bu yüzden de kimi zaman hukuka aykırı olan reklam yöntemlerine, beyan, beyanlara başvurabiliyorlar.
Reklam Kurulu'nun iki bin yirmi dört yılı içerisinde Ocak ve Şubat olmak üzere iki bülteni yayınlandı. Ee, Ocak bülteni içerisinde de bu platformlara yönelik olarak iki tane karar var. Arka arkaya hemen. Ee, burada birbirlerine çok benzer nitelikte iki karar bu arada. Ben sadece içlerinden bir tanesini e, ele alacağım. Merak ederseniz alta link olarak biz karar bülteninin erişim linkini koyuyoruz. Oradan da bakabilirsiniz ama içerik olarak birbirine çok yakın iki karar. Şimdi peki bunu hukuka aykırı kılan ne? Şöyle ki e, Ocak iki bin yirmi dört tarihli ve üç yüz kırk bir sayılı Reklam Kurulu bülteninde BluTV İletişim ve Dijital Yayın Hizmetleri Anonim Şirketi şöyle bir ibareye yer veriyor. E, ilgili platformun internet sitesinde, ana sayfasında yer alan, e, istediğin zaman iptal et şeklinde abonelik iptal hakkına ilişkin gerçekleştirilen tanım ve ticari uygulamalar. Tabii ihlal kararı çıktıktan sonra e, şirket bunu ana sayfası üzerinden kaldırdı ama ben internette küçük bir araştırma yaparak size daha iyi somutlaştırabilmek adına e, ilgili görseli eklemeye çalıştım. İstediğin zaman iptal et, hemen üye ol. Şimdi neden önemli? Aslında şöyle, ana sayfa içerisinde biz bu ifadeleri e, görürken, web sitesini incelerken ya da mobil uygulamasını incelerken aslında bu ifadenin bir reklam teşkil ettiğini o an fark etmeyebiliyoruz. E, ama şu sonuca bizi götürebilir. İstediğin zaman iptal et. Evet, bence çok mantıklı. E, çünkü abonelik sözleşmelerinden çıkmak artık tüketiciler için çok zorlu hallere geldiği için kolay iptal etme, tek tıkla iptal etme e, gibi beyanlar aslında tüketiciyi bir noktada cezbedebiliyor. E, bu sebeple de o sözleşmenin tarafı haline gelmek isteyebilirsiniz. E, ama ilerleyen zamanlarda da ihlal maddelerini aslında incelerken e, spesifik olarak somut bir şekilde bu e, ilişkinin kurulmasını biz aramıyoruz. Kuruş, kurulma ihtimalinin olması bile, yani bu beyana dayanarak, bu ifadeye dayanarak bir tüketicinin bu sözleşme ilişkisinin tarafı haline gelme ihtimali bile bizim için yeterli oluyor. Ee, bunu ihlal maddelerini değerlendirirken daha kapsamlı değerlendireceğiz. Ee, ama bu aşamada şunu söyleyebiliriz. Ee, önceki iki karardan da hatırlayacağınız üzere işletmelerin reklamlarında yer verdikleri ifadelerinin doğruluğunu aslında kanıtlaması gerekiyor. Ee, ve bir gerçek olması gerekiyor. Bir gerçeklik teşkil etmesi gerekiyor. Reklam kurulu ise ilgili kararı, ilgili reklamı incelerken de e, bunun ispat külfetini isteyebiliyor idi. E, yönetmelik kapsamındaki dokuzuncu maddeye baktığımızda aslında ispat külfetini düzenliyor ve orada demiştik ki şirketlerden, işletmelerden bunun doğruluğunu gösterecek bilgi ve belgeleri reklam kurulu talep edebilir. Neticesinde de aslında böyle yapıyor ve e, ilgili şirketten bilgi ve belge istiyor ve gönderilen bilgi ve belgelerden de tüketicinin yedi günlük ücretsiz deneme hakkının olduğunu ve bunun sona ermesinden sonra da yıllık abonelik ücret alınarak sözleşme ilişkisinin e, kurulduğunu ve abonelik başlangıcı olduğunu e, tespit ediyor. Şimdi bu tarz platformlarda size yedi günlük ya da iki haftalık e, bir ücretsiz deneme hakkı tanınır. E, siz ise bu yedi günlük ücretsiz deneme hakkından sonra dilerseniz sözleşme ilişkisinin tarafı olabilirsiniz. Rızaya dayanarak iptal etmediğiniz takdirde siz sözleşmenin tarafı olmak istemeseniz dahi e, bu, bu de, ücretsiz denemeyi iptal etmediğiniz takdirde, kimi zaman bu kredi kartı bilgilerinin silinmesiyle de olabiliyor. E, sözleşme ilişkisi devam etmeyecektir. Ama siz bunu yapmadığınız takdirde sözleşme ilişkisi otomatik olarak kurulmuş oluyor. E, tabii burada bilmiyoruz. Yani bir dava dosyası gibi olmadığı için burada tüketicinin rızayen mi aboneliği oluşturduğunu yoksa iptal etmediği için mi otomatik olarak e, yıllık aboneliğin başladığını bilmiyoruz. Ama burada bildiğimiz şöyle bir husus var. İşletme diyor ki istediğin zaman iptal edebilirsin. Haliyle de tüketici buna dayanıyor ve e, sözleş, sözleşme ilişkisini sonlandırmak istiyor. Ancak yapılan incelemeler sonucunda yıllık abonelik satın alan tüketicinin abonelik iptali talebinde bulunulduğunda kendisine mevcut aboneliğe ilişkin iptal hakkı bulunmadığını, söz konusu iptal hakkının bir sonraki dönem otomatik olarak yenilenecek abonelik dönemine ilişkin olduğunun ve bedel iadesi gerçekleştiremeyeceğini söylendiği tespitinde bulunuyor e, reklam kurulu. Yani özetleyecek olursak bir işletme internet sitesi üzerinden istediğin zaman iptal et e, reklam ifadesine yer veriyor. E, bir tüketici bir sözleşme ilişkisi içerisine giriyor. E, bir yıllık olacak şekilde sonrasında da e, bu sözleşme ilişkisini sonlandırmak istiyor. Ama ve lakin işletme ise iptal hakkının bulunmadığını, aslında burada iptal hakkı söz konusu var ancak iptal hakkının e, tüketicinin kurmuş olduğu bir yıllık içerisine dahil olmadığını ve bir yıllık süreç dolduktan sonraki bir yıllık süreye ilişkin olarak bir iptal hakkı olduğunu, bu sebeple de bu iptal hakkının sözleşme ilişkisini kurduğu yıl içerisinde olmadığı sebebiyle de bedel iadesi gerçekleştiremeyeceğini söylüyor. Ama reklamdaki ifadede istediğin zaman iptal et ibaresi vardı ve bunun istisnası olarak bir paket olduğunu, yani aylık pakette dahildir, her pakette dahil değildir, istisnaları vardır e, gibi istisnaları barındıran bir bilgi olmaması sebebiyle de tüketici haliyle istediği zaman iptal etmek istiyor. Böyle istediğin zaman bir iptal hakkı olmadığı sebebiyle de reklam kurulu burada gereken incelemeleri yapıyor ve üç tane tüketici aleyhine sonuca bizi götürüyor. Bu nedir? Birincisi, İptal hakkına ilişkin ortalama tüketicinin algılama düzeyi dikkate alındığında kolaylıkla anlayabileceği ve satın alma kararının sağlıklı bir şekilde verilmesini sağlayacak şekilde herhangi bir koşul veya istisnai duruma yer verilmeyerek satın alma kararının etkilendiği. Nasıl? Ee, aslında o, önceki e, slaytlarda da ortalama tüketicinin kavramına e, değinmiştik. Ben altına yine tanımını e, ekledim. Şöyle ki ortalama tüketicinin bir algılama düzeyi olduğunu biz varsayıyoruz ve reklam veren işletmenin reklam beyanının çok kolay anlaşılabilir olması gerekiyor. Tüketicinin bu reklamdan kaynaklı olarak satın alma kararını sağlıklı bir şekilde aslında etkilemesi gerekiyor. Çünkü reklam dediğimiz şey zaten bir etkidir. Yani o etkinin sonucunda tüketicinin satın alma kararı vermesine sebebiyet verir. Ama bu kararın da sağlıklı bir şekilde doğmuş olması gerekiyor. Buradaki sağlığı biz nerede kaybediyoruz? İrade sakatlığını nerede doğuruyoruz? Aslında verilen reklam ifadesinin e, doğru olmayan halinde biz tüketicinin iradesini, satın alma kararını etkilemiş oluyoruz. O onu bozmuş oluyoruz. Bu sebebiyle de satın alma kararını olumsuz olarak etkiliyoruz. Evet, işletme aleyhine <laughs> olumlu bir satın alma kararı olabilir ama tüketici aleyhine e, hatalı bir satın alma kararı. Buradaki hata ise e, güvendiği, inandığı, e, satın alma arzusunu doğurduğu ibarenin doğru olmaması sebebiyle yanıltıldığı, aldatıldığı haliyle de e, satın alma kararının olumsuz etkilendiği e, hususu gündeme geliyor. Bu sebeple de söz konusu reklamdaki iptal hakkının e, aslında her paket için her durumda geçerli olmadığı e, buradaki satın alma kararını olumsuz etkilemiş oluyor. İkinci sonuç ise iptal hakkına dair eksik bilgilendirmede bulunarak. Neydi buradaki eksik bilgilendirme? İstediğin zaman iptal et ama istediğimiz zaman iptal ettiğimizde bu her pakete ilişkin olmayabiliyordu ve bir yılın sonuna kadar biz o tutarı ödüyorduk. Aslında buna bir yine bir cezai şart diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Ee, kaldı ki reklam kurulunun tanımladığı, e, yani tüketici aleyhine hangi sonuçlar doğurduğu ibaresinde de tüketici nezdinde dilediği zaman cezai şart ödemeksizin aboneliği feshedebileceğine ve abonelik süresi dolmadan önce istenildiği üyelik iptali sağlanarak kalan süreler için bedel iadesinin sağlanabileceğine ilişkin haklı bir beklenti uyandırdı. Çünkü istediği zaman iptal et kavramını kullandığımızda biz bir yıl içerisinde altı ayda iptal edebildiğimizi ve geri kalan altı ayı ödemek zorunda olmadığımızı, böyle bir cezai şart yükümlülüğümüzün olmadığını e, bu ifadeden anlıyoruz. Ama bunu pratiğe geçirdiğimizde de bunu yapamıyoruz. Haliyle e, hem eksik bilgilendirme söz konusu var hem de istediğimiz zaman iptal edebileceğimizin beklentisi e, bizde uyanıyor. Ama şirket tarafından bu sağlanmadığı için de şirket uygulamasının aldatıcı ve yanıltıcı olduğu ve bir mal veya hizmete ilişkin ekonomik davranış biçimini önemli ölçüde bozduğu sonucuna aslında gidiyoruz. Reklam kurulunun son olarak tüketici aleyhine e, Ya, reklamın tüketici aleyhine olduğu sonucunu ise şu cümlede belirtiyor. Tüketicinin normal şartlar altında taraf olmayacağı bir tüketici işlemine taraf olmasına yol açtığı gerekçesiyle. Çünkü dediğimiz gibi tüketici e, belki de daha kolay aboneliği sonlandırabileceği için e, ilgili platforma üye olmuş olabilir. Ama normal şartlar altında bu kadar zor olduğu ya da böyle bir cezai şart ödemesi ya da yıl sonuna kadar bütün e, aylık periyotlarla ödemeye devam edecek olduğunu bilmesi halinde sözleşmenin tarafı olmayabilirdi. Bir de şöyle bir husus var. Ben bunu tüketici olarak bence dile getirebilirim. Aynı şekilde ben de bu platformlara e, üye olduğum için. Bazen de e, bütün o dijital platformun bütün içeriklerinden değil, sadece bir içerikten e, yararlanmak istiyor olabiliriz. Yani sadece spesifik olarak bir dizi orada olduğu için e, sözleşme tarafı olmuş olabiliyoruz. Ve şöyle bir ibare yer aldığında istediğin zaman iptal et. Tamam, evet ben bu diziyi izlerim, sonra üyeliğimi sonlandırırım e, algısına kapılabiliyoruz. Ama üyeliği sonlandırmak istediğimizde ve diziyi çoktan bitirmiş oluyoruz belki de. Üyelikten dilediğimiz şekilde çıkamadığımız için yine burada e, aslında tüketici aleyhine bir sonuç doğmuş olacaktır. Peki reklam kurulu böyle bir değerlendirme yaptıktan sonra nasıl bir e, karara hükmetmiş? Şöyle ki beş yüz elli bin elli dokuz Türk Lirası idari para cezası ve anılan reklamlarıyla haksız ticari uygulamaları durdurma cezası. Evet, yani şunları gördük. Burada böyle bir ifade var. İstediğin zaman iptal et. Ee, bunun hangi halde tüketici aleyhine sonuç doğurabildiğini gördük. Kararı gördük. Peki bu yönetmelikte hangi maddelere aykırı? Yani yönetmelikte bu husus nasıl düzenleniyor ki bu ifade yönetmelik hükümlerine aykırılık teşkil ediyor? Bir de buna bakalım. Şöyle ki, Ticari Reklam ve Haksız Ticari Uygulamalar Yönetmeliği'nin aslında yedinci, dokuzuncu, on sekizinci, yirmi sekizinci, yirmi dokuzuncu ve otuzuncu maddelerin ilgili fıkralarına aykırılık teşkil ediyor. Şimdi önceki iki e, incelediğimiz kararda yedinci maddeyi ve dokuzuncu maddeyi aslında gördük. yedinci madde neydi? Doğruluk ve dürüstlüktü. Yani işletme bir reklam yaptığında reklamda kullandığı ifadeler doğru olmalıydı, dürüst olmalıydı ve reklam kurulu ilgili belgeleri istediği takdirde e, bunları vermekle mükellefti. Bu dokuzuncu maddede düzenleniyordu ve işletme yaptığı reklamlardaki ifadelerin doğruluğunu ispat külfeti altındaydı.
Haliyle biz burada işletmenin hem doğru ve dürüst bir e, reklam ifadesine yer vermediğini görüyoruz. Hem bu ifadeleri ispatlayamadığını görüyoruz. Buradan da doğru olmadığı sonucuna gidiyoruz. Ancak e, önceki iki karardan da bağımsız bir şekilde burada daha farklı maddeleri görüyoruz. on sekiz, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Şimdi bunlara bakalım. E, görseller ile yazılı ve sesli ifadelerin sunuluşu. Şimdi on sekizinci maddede düzenleniyor. Aslında temelinde baktığımızda bir işletme e, reklamlarını tabii ki de görsel, yazılı ve sesli şekilde bizlere, yani tüketicilere iletebilir. E, biz her zaman kendimizi ortalama tüketici olarak göreceğiz ve bize ulaşan reklamların bizim algılayabileceğimiz sürede ve biçimde iletilmesi gerekmekteydi. Şimdi internet üzerindeki reklamlarda süre açısından şöyle bir avantajımız var. Biz o reklamı ne kadar görüntülemek istersek görüntüleyebiliyoruz. Yani biz ilgili ekranı kapatana kadar, ilgili videoyu sonlandırana kadar o reklamı aslında e, görebiliyoruz. Şimdi bu açıdan e, tüketici burada birazcık şanslı konumda ama bunun bizim algılayabileceğimiz biçimiyle bize ulaştırılması gerekiyor. Yani e, bir ifade, yani bir reklamın ortalama tüketicinin algılayabileceği biçimde olması önemli. Bununla ilgili yana hemen bir örnek koydum. Ee, dediğim gibi Ocak bülteni içerisinde iki e, platform aleyhine karar vardı. Bunun tabii ihlal kararı çıktıktan sonra ilgili işletmeler internet sitelerinin ana sayfalarındaki ibareleri ya kaldırdı ya değiştirdi ya da istisnalarına yer verdi. Ee, ele aldığımız karar değil, bir diğer kararın internet sitesinde, e, kararla ilgili platformun internet sitesinde hemen altına yıldızla belirli süreli sözleşmeler dahil değildir ibaresinin aslında konduğunu görüyoruz. Yani bu bize şunu götürüyor aslında. E, taahhüt yok, istediğin zaman üyelikten çıkabilirsin ama bunun istisnaları var. Şimdi bu bize biçim olarak doğru bir sunma şekli mi? Evet. Yani evet, ben istediğim zaman iptal edebilirim ama bunun istisnaları var. Benim bunu artık göz önünde bulundurmam gerekiyor. Şimdi devam ettiğimizde de şunu gö- gö- görüyoruz. Ana vaadin esaslı unsurları açık ve anlaşılır bir biçimde reklamın ana mesajında bize verilmeli. Yani ana vaadin esaslı unsurları içerisinde istediğin zaman iptal et ama şu pakette ibaresi olmalı ki biz ana vaadin esaslı unsurlarını görelim. Şu pakette iptal edebilirsin, şunu da edemezsin. Bunun istisnaları var gibi ifadelerin bir noktada yer alması gerekiyor. Keza hemen altında da zaten aynı benzer noktada düzenleme var. Altyazı, durağan yazı veya dipnotta yer alan koşulların veya istisnaların ana vaadin sağladığı avantajları tamamıyla ya da büyük ölçüde ortadan kaldıracak nitelikte olmaması ve ana vaatte uyumsuzluk içermemesi gerekir. Yani ana vaatte istediğin zaman iptal et hükmü varsa ve bunun istisnasına yer verilmemişse artık orada ana vaatte bir uyumsuzluk söz konusu var. Çünkü ben istediğim zaman iptal edemiyorum.
Şimdi o haliyle de aykırılık teşkil ediyor. Ve verilen bilgiler birbiriyle de çelişmemelidir. O halde aslında işletmelerin bize reklam verirken e, ana vaadi, ana vaadi ve istisnalarını ya da ana vaadin esaslı unsurlarını da bize vermek zorunda. Aksi halde bu bizi nereye götürüyor? Bu bizi e, haksız ticari uygulama yasağına götürüyor. Neden? Şöyle, e, haksız ticari uygulama yasağı, aldatıcı eylemler, aldatıcı ihlaller aslında bunların en temelinde, en temel amacında tüketicinin taraf olmayacağı bir iş, işleme e, manipüle edilerek, iradesi sakatlanarak taraf olmasına yol açması hali yatıyor. Yani aslında bir önceki maddede de bize doğru bir biçimde ana vaat e, istisnalarıyla, unsurlarıyla verilmediği takdirde biz taraf olmayacağımız bir işleme e, taraf olabilmekteyiz. Haksız ticari uygulama yasağında da çok benzer bir düzenleme söz konusu. E, mesleki özenin gereklerine uymaması ve ulaştığı ortalama tüketicinin ya da yöneldiği grubun ortalama üyesinin bir mal veya hizmete ilişkin ekonomik davranış biçimini önemli ölçüde bozması veya bozma ihtimalinin olması durumunda haksız olduğu kabul edilirdi. Şimdi bir şeyi belirtmemiz gerekiyor. Mesleki özenin gereklilikleri dediğimiz kavram sadece e, burada bir şeyin pazarlanması hali değil. Aslında mal ve hizmet hakkında aydınlatma yükümlülüğü de bir mesleki özen kavramına giriyor. Yani biz pazarlama esnasında ilgili hizmetin, ilgili malın bilgileriyle ilgili, özellikleriyle ilgili bir bilgi veriyorsak, bir reklam yapıyorsak, tüketiciye bunun ilişkinin devamı esnasında da sağlıyor olduğunu vaat etmiş oluyoruz. O halde e, ortalama tüketicinin bilinçli olarak karar verme yeteneğini azaltarak normal şartlar altında taraf olmayacağı bir tüketici işlemine taraf olmasına yol açması halinde de davranış biçimini önemli ölçüde bozduğu kabul edilmektedir. Aslında hep aynı söylediğimiz şeye, aynı kapıya mevzu çıkmış oluyor. Biz tüketiciyi e, belki de e, hiç taraf olmayacağı bir işleme bu ifadeyi kullanarak taraf haline getirmiş oluyoruz. E, taraf haline getirmemiş olsak bile onun ekonomik davranış biçimini bozma ihtimali bile bizi yönetmeliğe aykırılığa götürüyor. Şimdi bunun benzer bir düzenlemesi de yine aldatıcı eylemler içerisinde yer alıyor. Ee, burada madde düzenlenişinde diyor ki yanlış bilgi içeren veya verilen bilgiler doğru olsa bile sunuluşu değerlendirildiğinde ortalama tüketiciyi aldatan, pardon, aldatan ya da aldatmaya elverişli olan ve bu suretle tüketicinin normal şartlar altında taraf olmayacağı bir hukuki ilişkiye taraf olmasını sağlamak ya da bunun ihtimalini sağlamak aldatıcı olarak yine kabul edilecektir. Şu önemli.
Doğru bilgi de verseniz, bunu yanlış bir şekilde tüketiciye sunduğunuzda ve yanlış anlaşılmasına mahal verecek şekilde sunduğunuzda aslında siz yine aldatıcı bir eylem, aldatıcı bir ticari uygulama sonucuna gidiyorsunuz. Aslında e, çok dikkatle ve çok özenle hazırlanması gerekiyor e, reklamların. Ama ilk videoda da söylediğimiz gibi bazen de işletmeler gelebilecek tehlikeleri, gelebilecek e, ihlal kararlarını da göze alarak e, bunu tercih edebiliyor. Bu da bir seçenek tabii ki. E, yirmi dokuzuncu maddenin devamında ise aslında hangi hallerde, e, hangi hallerin aldatma ihtimali doğurabileceğine ilişkin bir değerlendirme yapılmış. Bir mal ya da hizmetin varlığı, mahiyeti, tedariki, faydası, riski ya da bizim örneğimizde olduğu gibi satış sonrası hizmetleri. Çünkü artık ilişki kuruldu, artık satım gerçekleşti ve kişi bunu iptal etmek istiyorsa bu bir satış sonrası hizmeti kapsamına girmektedir. E, ama satış sonrası hizmetinde bir bakıyoruz ki bize ifade edildiği şekliyle, reklamda ifade edildiği şekliyle gerçekleşmiyor. O zaman burada bir aykırılık söz konusu. Keza yirmi dokuzuncu maddenin ikinci fıkrasının e, Ç bendinde de karşılaşabileceği riskler ibaresi var. Karşılaşabileceği risk e, burada kişinin üyelik iptali yapmak istediğinde kendisinin satın almış olduğu paketi karşılamaması ve bu haliyle de bir yıl boyunca ödemeye devam etme zorunluluğunun, külfetinin olması aslında tüketicinin karşılaşabileceği bir risk. Ama biz bunu tüketiciye vermemiş oluyoruz. Bir diğer husus ile husus ise aldatıcı ihmaller. E, ticari uygulamada bulunan bir hukuki ilişki kurmak amacıyla tüketiciye yöneltmiş olduğu öneride önemli bir bilgiyi gizlemesi. Mesela e, bu paketin dahil olmaması, sadece aylık aboneliklere ilişkin olması iptal hakkının e, önemli bilgiyi gizlemek olmuş oluyor. Bununla beraber öneriyi tüketiciye anlaşılmaz bir şekilde veya uygun olmayan bir zamanda sunması, amacı açıkça belli olan ticari uygulamanın amacını tüketiciye bildirmemesi ve bu durumların ortalama bir tüketicinin normal şartlar altında taraf olmayacağı bir hukuki işleme taraf olmasına yol açması ya da dediğimiz gibi koruma kapsamını burada daha da genişletiyor. Yol açma olasılığının bulunması halinde aldatıcı ihmalin varlığı kabul edilir demektedir otuzuncu madde. Ee, yani gördüğünüz üzere aslında bir cümle deyip geçmemek gerekiyor. Çünkü reklam teşkil eden bir cümle bile yönetmelik kapsamındaki pek çok maddeye aykırılık teşkil edebiliyor. Sonucunda bir e, idari para cezasına hükmedilmesine sebebiyet verebiliyor. O halde bizim reklam yaparken, işletme ağzıyla konuştuğumuzda reklam yaparken biraz e, nitelikli davranmamız gerekiyor. Eğer amacımız bunun bir aykırılık teşkil etmemesini sağlamak ise. Tabii ki şey olarak da bunu tercih edebiliriz. Yani Bir ticari uygulama olarak da bunu bilinçli bir şekilde de tercih edebiliriz. Tüketici olarak da e, her ne kadar ilgili platformların en altındaki sayfanın en altına indiğimizde orada sıkça sorulan sorular, yardım merkezi gibi ibarelerde hangi hallerde iptal e, hükümlerin nasıl uygulanacağına ilişkin bilgiler yer alsa da bunları çok fazla kontrol etmiyoruz. Bunları belki edebiliriz. E, ama beraberinde gerçeği yansıtmayan bu tip e, ifadeler her zaman e, yönetmeliğe aykırılık teşkil edecektir doğru olmaması sebebiyle ve bazen de bu tarz ibarelerin reklam olduğunu farkına varmayabiliyoruz ama aslında ilgili internet sitelerinin, işletmelerin ilgili internet sitelerinde yer alan pek çok ifade tamamen bizi e, manipüle ederek e, sözleşme tarafı haline getirme amacıyla kurulmuş beyanlar, ifadeler olmuş e, oluyor. Tabii en başta da söylediğimiz gibi rekabet ortamının kızışması e, tüketiciye daha fazla tüketici çekmek adına e, bir takım uygulamalara, reklamlara e, yol açıyor. Ticaret Bakanlığı'nın bir basın açıklaması var yakın tarihli on ya da on üç gün öncesinde e, Reklam Kurulu Bülteni ile alakalı. Mart ayında çıkacak olan Reklam Kurulu Bülteni'nde e, özellikle elektronik ticaretteki tüketici ihlalleriyle alakalı, yani reklama ilişkin tüketici ihlalleriyle alakalı çok geniş kapsamlı bir değerlendirme yapıldığına ilişkin bir basın açıklaması bu. Ve çok sayıda da ihlal kararının yer aldığı ifade edilmiş. Bunlar da ağırlıklı olarak tüketicilerin e, ilgili hizmeti ya da ürünü satın alabilmek için e, ilgili internet sitesine üye olma zorunluluğu, ticari elektronik iletiler ya da çerezlerle ilgili. E, bir sonraki reklam reklam videosuna, e, reklam kurulu kararı videosuna yetiştiği takdirde bunları geniş kapsamlı bir şekilde ele almaya çalışacağız. E, yetişmez ise mutlaka hani değineceğiz. Çünkü bunlar önemli. Dediğimiz gibi en nihayetinde bizler de bir tüketiciyiz. E, tüketici açısından önemi var ya da hukukçu olduğumuz, avukat olduğumuz için meslek hayatımız içerisinde de bize bir etkisi var. O haliyle e, bugünlük bu kadar e, değineceğimiz karar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki kararda dediğim gibi buluşmak üzere.